Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. Oyamızın birinci sırasında yeşil ipimizle çimenlerimizi yapacağız. Çimenlerimizi yaparken çiçeğimiz için dalları ve yuvaları hazırlayacağız. İkinci sırada renkli ipliklerimizle küçük çiçeklerimizi yapacağız. En son olarak da kirpiklerle bu şekilde aralara çiçekler yapıp oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. İki zincir çekip tülbentimizin tığ battısını yaptıktan sonra ipimizi tığ battıya sabitledim ve bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım ve kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battının içine battım ve kapattım. Bu şekilde. Şimdi tekrar bir zincir çekip örümcek yaptım. İki tane üste aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. Şimdi burada çiçeğimizin dallarını yapacağız. Burada on dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yukarıdan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zincirin arasına batıp Kapatıyorum. Bu şekilde bir yuva hazırladım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. Bu şekilde. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane zincir çektim. Tekrar altıncı zincirin arasına bu şekilde batıyorum. İkinci çiçeğimiz için yuva hazırlıyorum. Ve burada beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Tekrar altıncı zincirin arasına batıyorum ve üçüncü çiçeğimiz için burada yuva hazırlıyorum. Buraya beş tane sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi aşağıdaki zincire iniyoruz. Oraya beş tane sık iğne yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Buradaki zincire iniyorum. Oraya da beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Şimdi buraya inelim. Buraya da altı tane sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Hemen bakalım. Evet, çiçeklerimizin dallarını yaptık. Bu şekilde bir görünüm elde edeceğiz arkadaşlar. Şimdi çimenlerimizi yapmaya devam edelim. Hemen örümcek yapıyorum. İki tane üst alıp burada bir, iki, üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı yuvaya battım, kapattım. Bir zincir çektim.
Örümcek yaptım. İki tane üstü aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Araya battım, kapattım. Kalan yere altı tane sık iğne yapalım. dört, beş, altı. Aynı tığ battının içine battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üstü aldım. Üçüncü tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battıya battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki tane üstü aldım. Üçüncü tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki, iki ördüm. beş zincir çektim. Araya battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Aynı tığ battıya battım, kapattım ve bir zincir çekip hemen burada ipimi kesiyorum. Ve şimdi bu fazla ipimi de yakacağım. Hemen geri geleceğim arkadaşlar. Evet, bakalım bu şekilde kirpikli direklerimizi, yani çimenlerimizi yaptık ve dalı da hazırladık. Şimdi küçük çiçeklerimizi yapalım. Hemen ipimizi alıp buradan bir zincir çekip ipimi tığa sabitliyorum. Hemen ilk yuvayı şöyle tığla giriyorum. Hemen içine battım ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, geriye döndüm. İlk direğin tepesine batıp kapattım. Tekrar geri döndüm. Bir üstü aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, Sonra iki, iki ördüm. Bir üstü aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bu şekilde üç tane olduktan sonra üç zincir çektim. Yuvaya battım, kapattım. Bununla beraber dörde tamamladım. üç zincir çektim, bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane bu şekilde yaptıktan sonra üç zincir çekip kapattım. Bununla beraber dörde tamamladım. Bu şekilde çiçeğimizin iki kanadını yaptık. Devam edelim. üç zincir çektim, bir üste aldım, bir, iki, iki ördüm. Başta çektiğimiz zincirde sayıyoruz. iki oldu. Üçüncüsünü yaptıktan sonra üç zincir çekip yuvaya battım, kapattım. Bununla beraber dörde tamamladım. Şimdi üç zincir çekip son yaprağımızı yapıyorum. iki oldu, üç oldu ve üç zincir çekip yuvaya batıp kapattım. Bununla beraber dört oldu ve bir zincir çekip hemen burada ipimi kestim. Evet, ilk çiçeğimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen diğer ipimi alıyorum. İpimi tığa sabitleyip ikinci hazırladığım yuvanın içine giriyorum ve kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekip geriye döndüm. Burada son yaptığımız yaprağın ilk direğinin tepesine, yani köşeye batıyorum, kapatıyorum. Geri dönüp bir üstü alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç tane olduktan sonra üç zincir çekip yuvaya tekrar batıp kapattım. İlk yaprağımızı yaptık. Şimdi tekrar üç zincir çekip bir üst alıp yuvaya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm, iki oldu. üç oldu. üç zincir çekip yuvaya battım, kapattım. Bununla beraber dört oldu. üç zincir çektim, bir, iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu. üç zincir çekip yuvaya battım, kapattım. Bununla beraber dört oldu. Bu şekilde üç tane yaprağımızı yaptık. Şimdi dördüncü yaprağı yapıyoruz. Aynı şekilde üç tane bu şekilde ördükten sonra üç zincir çekip yuvaya batıp kapatıyoruz. Bununla beraber dördü tamamlayıp bir, iki, üç, dört tane de yaprak yaptık ve bir zincir çekip hemen burada ipimi kestim. İkinci çiçeğimizi de yaptık. Şimdi son çiçeğimize geçtik. Hemen bir diğer ipimizi alalım. İpimi tığa sabitliyorum. Üçüncü yuvanın içine, hazırladığımız yuvanın içine girdim ve kapattım. üç zincir çektim, geriye döndüm. Buradaki son yaprağın köşesine batıp kapattım. Bir üste aldım. Tekrar geri döndüm. Burada yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu. üç zincir çekip tekrar burada yuvaya battım ve kapattım. İlk yaprağımızı yaptık. Devam edelim. üç zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. üç zincir çektim, yuvaya battım, kapattım. İkinci yaprağı yaptım. Şimdi üçüncü yaprağı yapıyorum. üç tane bu şekilde direkt olduktan sonra üç zincir çekip yuvaya batıp kapattım. Bununla beraber dört tane oldu. Şimdi son yaprağı yapıyorum. üç zincir çektim, bir üste aldım, yuvaya girdim. bir, iki, iki ördüm. Bir üste aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bu şekilde üç tane olduktan sonra hemen ilk direğin tepesine battım ve kapattım. üç zincir çektim. Tekrar burada yuvaya batıp kapatıyorum ve bununla beraber dörde tamamlamış oluyorum. Şimdi bir zincir çekip burada ipimi kesip bu şekilde tamamlamış oluyorum. Şimdi hemen bir tane direk atlayıp ikinci direğe de küçük kirpikli çiçeğimizi yapalım. Hemen bir zincir çekip ipimi bu şekilde tığa sabitledim. İkinci direğin tepesine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. dört zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. İkinci kirpiği yaptım. dört zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. üç oldu.
dört zincir çektim, aynı yere battım, kapattım, dört oldu. dört zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. Bununla beraber beş oldu. Hemen bir zincir çekip burada ipimi kesiyorum. Ve fazla iplerimi de hemen yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet, oyamızı bu şekilde elimle düzeltip hemen bakalım. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Bunu şimdi sizlerle beraber yaptık. Bunu da daha önce yapıp hazırlamıştım. Evet, şöyle düzelteyim tekrar. Oyamız ütüsüzdür. Ütülenince daha güzel olacaktır. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.